Bugün kimya dersinde herkes kendine özel iksir hazırlıyor. Ve ben iksirimin içine çok özel şeyler kattım. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Herkes hazırsa artık ben de iksirimi açıyorum.
Evet, patlat gelsin.
O zaman 3, 2, 1. Sizler de lütfen patlatmamı istiyorsanız like atın. Hoppa! Ha? Bu da ne böyle? <gasps> Bir sürü kalp mi? Vay canına. Ne oluyor ya? Bir şeyler oluyor. Hala gözlerimin önünde bir şeyler var. Hey, herkes burada mı? Ha? Bu da ne böyle?
Berca abla, herkes sana aşık oldu, ne yaptın?
Aşık mı oldu? Ne diyorsun ya? Ne demek aşık oldu?
Oo aşkım, bebeğim. Bir geldin hayatıma. Hayatım neşelendi. Bir iksir patlattın. Her yer duman. Kalbim sende kaldı. Çıkmaz bu zaman. Gözlerinin mavisi sardı her yanı. Sanki gökyüzü indi. Aldı kalbimi. Berca'nın anlamı.
Kerem komiser kendine gel ya. Biz sadece bir arkadaşız. Ne diyorsun?
Bekle hayatım. Şiirim henüz bitmedi. Adını duyan bile tutuşur yavaşça.
Dur artık, dur dur, ne diyorsun ya? Şiir yok ya. Resmen bana şiir yazmış 2 dakikada.
Hayatım, sen olunca konu 2 dakika bile sürmedi.
Aa yeter ama ben hayatın falan değilim. Bu ne ya böyle? Aşk sırası oluşmuş resmen burada. Herkes kendine gelsin. Eyvah! Öğretmen geldi. Öğretmenim açıklayabilirim. Benim bir suçum yok aslında.
Herkes yerine geçsin. Bu sınıfın hali ne? Sakın bana aşk sıvısını kullandığınızı söylemeyin.
Aşk sıvısı mı? Nasıl yani? Buradaki iksirlerde aşk iksiri de mi vardı?
Bana sakın aşk iksirini kullandığınızı söylemeyin.
Öğretmenim özür dilerim. Ben isteyerek kullanmamıştım. Bilmiyordum ne işe yaradığını.
Ah tamam. Herkes yerine geçsin çabuk.
Eyvah, kimse de yerine geçmiyor. <gasps> Ah, öğretmen ne yapıyor? Sopayla vuruyor onlara. Ay öğretmenim ben hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim bir şey yapmadım.
Çabuk sen de geç bakalım, otur. Birazdan geçer bunun etkisi.
Tamam öğretmenim. Hemen size yardım edeyim. Şöyle sınıfta temizleyip geçsenize yerinize Kerem komiser.
Ama biz ona çok aşığız öğretmenim. O bizim bir tanemiz.
Hadi bakalım herkes yerine.
Evet, herkes yerine otursun. Ben de en arkalara gidip oturayım.
Geçmiyorum ben yerime. Geçmiyorum dediysem geçmiyorum.
Aa, sizinle mi uğraşıyorum? Geç dedim size. Çabuk sen de geç. Ben de geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim, istemiyorum. Geç dedim size. Alın bakalım. Ha, oturmuyorsunuz, zorla oturturum sizi. Sakın bir daha benden izinsiz burada büyü iksir miksir yaptığınızı görmeyeceğim.
Berca aşkım iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Bana hiçbir şey olmadı, merak etmeyin. Bu nasıl geçecek Ya? Kafayı yedi öğrenciler. Aha! İşte zil çaldı. Öğretmenim öğretmenim zil çaldı. Diğer derse geçebilir miyiz? Ne oluyor ya öğretmene?
Aa! Çok sinirim bozdunuz bugün benim. Çıkın bakalım, herkes çıksın.
Tamam öğretmenim ben çıkıyorum ilk önce. Hemencik çıkayım, öğretmen bayağı sinirlendi. Hatta birazcık çıkayım da dışarıda hava alayım. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Yanlışlıkla aşk iksiri kullanmışım. Ve sınıftaki bütün erkekler bana aşık oldu bir anda. Aslında bu çok havalıydı. Okulun popüler kızı olabilirdim böylelikle. Ha? Öğretmen geliyor. İnşallah bana kızmaz. En iyisi ben şurada şöyle saklanayım.
Berca, Berca.
Eyvah ya, yine geldi. Acaba iksirin etkisi geçmiş midir ki?
Ha? Nereden geliyor ses ya? Neredesin?
Buradayım burada.
Oh Berca, ben biliyorsun ki demin utanç verici şeyler yapmış olabilirim yani. Çok kendimde değildim. Ama biliyorsun ki ben zaten büyünün etkisinde değilim. Seni zaten çok seviyordum.
Ne? Nasıl yani? Beni seviyordun mu? Nasıl Kerem komiser? Biz sadece bir arkadaşız.
Evet ama ben zaten sana hep aşıktım.
Aa, zil çaldı. Ne tesadüf. Hadi gel derse geçelim artık. Şimdi de müzik dersindeyiz zaten. Müzik dersinde şarkı söyleyeceğiz bugün. Hadi gel derse geçelim.
Ama sen benim dediklerimi dinledin mi ki?
Evet evet. Hadi gel bakalım derse geçelim işte.
Kerem benim yanıma otursana.
Ha? Aa bak Miray seni çağırıyor.
Ben şöyle yapayım, sizin ikinizin ortasına oturayım. Nasıl fikir kızlar?
Olur. Evet öğretmenim biz de geldik. Herkes yerinde. Artık dersimize başlayabiliriz bizce.
Tamamdır çocuklar. Hadi bakalım, zaten bugün yeterince beni sinir ettiniz. Sahneye ilk kim çıkacak? Kim şarkı söylemek ister?
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Aa bugün ilk şarkı Kerem komiserden sanırım.
Tabii ki de. Gel bakalım. Davulların önüne geç.
Davul mu? Bunun adı davul mu ki? Bu bateri olmasın ya. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bateri değil mi bu aletin adı? Davul farklı bir şey. Ramazanlarda çalınanlar değil miydi ya? Bir de öğretmen olacak.
Ah, bir şey mi dediniz bana?
Hayır öğretmenim. Arkadaşımız gösterisini sergileyebilir.
Evet. Hazırsanız söylüyorum. Berca, bu aşk komik biraz. Bak halimize gül biraz. Düştüm yollarına ben.
Bu şarkı yine bana sanki.
Bir saniye ya, bölmeyin lütfen. Senin peşinde de şahaneyiz aslında.
Kerem komiser. <laughs> Sakin ol. Tamam tamam dinliyoruz biz seni ya. Sakince söyle bari.
Gülüşünle sar bu aşktan bir fıkra gibi. Berca, ikimiz beraber komediyle dolu bu kalbimizde.
<laughs> Kerem komiser <laughs> tamam, sakin ol. En çok sen çalıyorsun. En çok sen söylüyorsun. Tamam tamam sensin.
Woo,
Bravo bravo. Alkış alkış. Çok iyiydin.
Oley! Woohoo! Nasıldım ama iyiydim değil mi?
Evet Keremciğim geç bakalım. Hadi bravo oğlum. 100 aldın.
Vay be 100 oldu. Umarım ben de alırım. Öğretmenim bu sefer ben çıkabilir miyim?
Tabii ki de. Gel bakalım hadi çık hemen.
Geldim öğretmenim geldim. Bakalım şu bataryayı çalalım. Ama benim bateri çalmak için sopam yok.
Bende var, ben vereyim sana hemen. Seve seve.
Aa, çok teşekkür ederim. Sağ ol Kerem. Hemencik şöyle oturayım ve çalmaya başlıyorum. Herkes hazırsa çalıyorum ve söylüyorum şarkımı. <clears throat> Çay soğumuş Berca'dan. Çay koydum, içmedim. Kedim geldi, üstüme tırmandı. Tost yandı, alarm çaldı. Hayat bu mu? Kim planladı? <laughs> Kerem komiser ne güzel alkışlıyorsun.
Bravo, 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 bravo.
<laughs> Gerçekten teşekkür ederim. Zaten senin haricinde kimse de beni desteklemedi. Anlamadım ki kötü mü çaldım acaba?
Tebrikler tatlım. Sen de 100 aldın.
Oley! 100 almışım. Yaşasın, yaşasın. Siz bu performansıma kaç veriyordunuz? Bence 2 saniyede yazmış olduğum şarkıya göre çok güzeldi. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim Kerem.
Oley be, ikimiz de yüz aldık. Öpeyim mi bir tane?
Ha? Yok yok yok. Hayır ne yapması ya? Geç otur, öğretmen kızacak şimdi.
Oo tamam, bir tane yalandan öpecektim sanki. Ne olmuş ki? Oh tamam tamam, yapmıyorum bir şey ya. Geçtim yerime.
Oley be 100 aldım be, yaşasın. Basket dersimize geçtik. Ve ben çok iyi basket atarım. Şimdi hazırsanız atıyorum. Hoppa! Hoppala! Hayır olmadı. Nasıl ya? Ama çok da güzel zıplamıştım.
Sorun değil, sen çok iyisin. Bence ikinciye kesin yaparsın.
Teşekkür ederim beni desteklediğin için. Hoppa! Yaptım mı? Ah ya yine yapamadım ya. Of ya.
Merak etme Berca. Pes etme, devam et. Ben senin her zaman arkandayım.
Teşekkür ederim Kerem komiser. Çok motive ediyorsun beni. Çok sağ ol. O zaman tekrardan deniyorum. Ay bunu saymayalım hiç.
<laughs> Sorun değil, sorun değil. Demin bana da aynısı olmuştu. Hiç telaşlanma, yapmaya devam et.
O zaman tekrar deniyorum. Hoppa! Oldu mu? Oley oley oley! Yaptım işte, oldu. Bak bak bak. Attım işte top potada potada, bak potanın içinde gördün mü? Potadan aldım.
Evet, tebrik ederim. İşte bu. Bravo.
Teşekkür ederim beni desteklediğin için. Hadi sen de sıra, sen de yap bakalım.
Evet ben şimdi tekte yapacağım. Koşarak yapacağım. Hazırsan bak bak beni izle. Hop. Aa, niye olmadı ya?
<laughs> Merak etme, ben senin arkandayım. Direkt slime'ın üstüne atlaman lazım.
Bu bir saniye bir çözeyim. Ha, böyleymiş hoppa.
Oo, hareket bayağı iyiydi bu arada. Dönerek atmaya çalıştın, gördüm. <gasps> Şuna bakın. <laughs> Çok havalı. Eğer öyle atarsan gerçekten tebrik ederim seni.
Bekle bekle. Hoppa. Nasıldı?
<gasps> Vay be! Arkadaşlar gördünüz mü? Kerem nasıl basket attı? O neydi böyle? Vallahi helal olsun.
Oh, teşekkür ederim tatlım. <laughs> Beğendin ya değil mi? Senin için attım. Peki öpmeyecek misin? Bence bir öpücüğü hak etti.
Öpücük mü? Nasıl yani? Bildiğin öpücük mü?
Evet öpsene bir tane lütfen.
Peki öptüm.
Oh, oh, gördünüz mü? Berca benim yanımdan öptü.
Tamam, sakin ol ya. Alt tarafı öptüm. İnsanlar arkadaşlarının yanağından öper öper zaten. Öpmez mi?
<laughs> Gördünüz mü nasıl öptü beni? Nasıl da ama çok iyi değil miydi?
Evet evet. Hadi artık. Herkes basketini attı. Diğer dersimize geçelim.
Hadi bakalım diğer dersimiz resim dersi. Şimdi ben şöyle son havalı atışımı da yapıp gidiyorum.
Tüh, olmadı. O zaman ben de yapayım şöyle. Hoppala. Ne oldu? Aha! <laughs> Attım ve sonrasına döndüm. Bu da iyiydi bence. Bu da çok güzeldi. Şimdi şöyle yukarıya doğru zıplayacağım. Allah! <laughs> Ne oluyor ya? Hoppa! Ah, aynı anda zıplayalım dedim de zıplayamadık. Hoppa! Tüh, olmadı. Bakalım şimdi zıplayacak mıyım? Hoppa! Hoppa! Top! <laughs> İki top da yukarıda kalmış.
Hoppa işte senin topunu aldım merak etme getiriyorum.
Gerek yok, gerek yok. Zaten şimdi resim dersine geçeceğiz. Hadi geçelim artık. Evet, resim dersimize de geçtiğimize göre artık resimlerimizi çizmeye başlayabiliriz. Öğretmenim, öğretmenim, ilk hangi resmi çizeceğiz?
Manzara çocuklar, manzara çizeceksiniz.
Manzara mı? Aha, ben paletlerimi almayı unuttum. Hemen gidelim şöyle paletimi alayım. Evet, hemencik oturdum öğretmenim. Çizmeye başlıyoruz o zaman, değil mi?
Evet ben çoktan başladım bile.
Eyvah, hemen ben de başlayayım. Paletlerimi de elime alayım. Evet. Ha, ne oldu? Ha, paleti elime alayım. Şimdi boya tablomu da buraya aldım. Şimdi tuvalimi de sağ elime aldığıma göre şimdi resmimi yapmaya başlayacağım. Öğretmen manzara dedi. O yüzden şöyle şuraya bir deniz çizeceğim. Ve böyle sahil manzarası yapacağım ben.
Benimkisi neredeyse bitti bile.
Bitti mi? Nasıl ya? Ne ara bitti? Eyvah, hızlı olmalıyım. Şimdi gökyüzü bence beyaz kalsın. Ya da şöyle yapalım. Gökyüzünü mavi yapalım. Gökyüzüne bulutlar koyalım. Nasıl? Hatta bu gökyüzü gibi duruyor mu şöyle aralıklı bıraksam?
Ha, böyle de yapabiliriz. Bakın arkadaşlar böyle nasıl duruyor? Şöyle ara ara bulutlar var gibi yapsam. Evet ya, böyle iyi, şöyle bulutlar var gibi. Hatta ve hatta şöyle yapabiliriz. Bu fırçalar sanki büyüyordu ya. Bana mı öyle geldi? Bu fırçaları bir yerden büyütüyorduk ama neyse, durun durun. Şimdi önemli olan fırça değil. Hemencik şöyle boyayalım. Şuraları şöyle beyazla tekrar boyayacağım. Bulut gibi yapacağım. Şimdi bakın şöyle bulutlar zaten şöyle olur ya. Evet işte istediğim gibi oluyor. Bakın böyle böyle bulutları çizeceğim buralara. Evet bence çok tatlış oluyor. Sizce? Bence gayet güzel oluyor. Şöyle şuraya da bir tane daha bulut. Nasıl? Ha? De tatlış duruyor. Şöyle şuralara birkaç tane bulut yapacağım. Şurası olmadı gibi şurayı tekrardan düzelteyim. Şu tarafları da yapalım. Acaba Kerem ne çizdi manzara olarak? Hemencik burayı da çizdik mi? Şöyle. Buluta benzedi mi bunlar? Benzedi deyin ya. Lütfen benzemiş olsun. Bakayım, bence benzedi gibi. Şöyle şunu hemencik mavi bulut yaptık. Evet, oldu gibi ya. Aslında bu ne ya? Bu hiç olmamış ki. O zaman şöyle yapalım. Şuraya bir tane güneş çizeyim. Heh, şimdi daha iyi oldu. Şöyle güneşin etrafından ışıkları saçıyor olsun. Bir buraya, bir de şöyle şuralara. Evet, şimdi daha daha iyi oldu gibi. Şimdi boyaları karıştırıp buraya bir tane ten rengi elde etmem gerek. Sarıyla beyazı karıştırırsam aynen olur. Şöyle şurayı kum yapacağım. Burası deniz olacak ama bir saniye, kafam şu an o kadar çok karıştı ki. Şurası kum olacak. Heh, kalemler şuradan büyüyormuş. Evet, şimdi burası hemencik şöyle çizelim. Sahilimiz, kumsalımız. Şurası gökyüzümüz olacak. Ve de en aşağı yere de deniz yapacağım. O zaman şöyle yapalım. Denizimizi daha koyu yapalım. Hatta bir şey diyeceğim ya. Biz boyaları karıştırabiliyorduk. Niye böyle yaptık ki? Buraya koyu mavi koyalım ve açık mavi koyalım. Koyu mavi ve açık mavi biraz daha açalım. Şöyle aynen. Şimdi daha fazla denize benzedi. Bakın evet. Şimdi şöyle şuraya da deniz diyoruz. Hop işte denizimiz de oldu. Benzedi bence ya. Sahile benzedi gibi. Şimdi bir de şöyle şuraları. Ne oldu ya? Yanlış yaptık. Hemen şöyle boyamızı tekrar alıyoruz. Şöyle şöyle deniz böyle taşar ya arkadaşlar. Öyle yapacağım. Bakın heh, şöyle denizin dalgaları varmış misali. Evet işte oldu. Buraya güzel bir sahil yaptım. Bir de şöyle sahilde şezlongta güneşlenen bir kız yapacağım. O da ben olacağım tabii ki de. Şezlong da şöyle birazcık kahverengimsi olsun. Şezlong'u da hemencik şöyle şuraya çizelim. Burada da ben yatıyor olacağım da buraya kendim nasıl çizeceğim acaba? Neyse ya şöyle yapalım. Buralara şezlongları koyalım. Aynen, insanlar buraya gelecek denize girmeye. Evet gayet oldu ama açıklamam gerekiyor yani. Çünkü pek sahile benzemiyor gibi. Evet öğretmenim, bitti.
Benimki de bitti. Sen ve ben kaldık sadece.
Aa, herkes verdi mi ya?
Evet hadi sen bize her şeyimi bekliyoruz kardeşim.
Tamam tamam veriyorum. Bakmak ister misin benimkine Kerem komiser? Çok güzel bir sahil çizdim.
Evet, sen de benimkine bakmalısın mutlaka.
Bakayım sen ne çizdin?
Bak işte asıyorum.
Tamam o zaman ben de şöyle asayım. Bak benimki sahildi.
Vay, çok iyi olmuş bu be. Ben de şuraya asayım o zaman.
Ha? Bu ne ya? Aa, mavi göz, sarı saç, pembe tokalar. Bu bana çok benziyor.
Evet doğru bildin. Bu zaten sensin.
İyi de Kerem komiser, öğretmen manzara çizin demişti.
Evet benim manzaram sensin.
Ha? Nasıl ya? <laughs> Ay mutlu oldum yani, teşekkür ederim. O zaman diğer resmimize geçelim.
Evet çocuklar, son olarak bir tane daha resim çizeceksiniz. Alın bakalım hemencik.
Tamam öğretmenim, hemen alıyorum. <laughs> Kerem komiser de hala da bana bir şeyler veriyor. Şöyle yedek palet de alayım da belki paletim de biter, boyalarım da biter belki. Evet, teşekkür ederim Kerem komiser. Evet öğretmenim, şimdi ne çiziyoruz?
Sırada dondurma var. Dondurma çizin.
Dondurma mı? Aha, dondurma çok severim. Ay pardon öğretmenim. Hemen heyecanlandım dondurma deyince. Şimdi hemencik şöyle paletlerimi elime alıyorum tekrardan. İlk önce külahımızı çizmemiz gerek. Külah zaten biliyorsunuz yine ten rengi gibi oluyor ama bu çok külaha benzemedi. Heh, evet. Şöyle biraz daha katalım bakalım. Biraz kahverengi katsam. Oo, işte şimdi tam bir külah rengi oluyor. Bakayım. Vay vay vay. Bence mükemmel. Şöyle belki bir ton açabiliriz. Evet, tam külah oldu. Şimdi şöyle külahımı çiziyorum. Ben bu arada çilekli ve çikolata dondurmayı çok severim. Özellikle çikolatalı dondurmaya var ya, bayılırım bayılır. Şimdi hemencik şöyle külahımızı şuraya çiziyoruz. Büyük bir külahımız olsun. Külah nasıl olur? Şöyle yanlara doğru açılır. Şöyle yapalım. Bir tane buraya, bir tane de şöyle şuraya açılsın. Bakayım. Oldu mu? Bir dakika. Burayla buraya eşit olmadı. Hangi tarafı yapsak ki? Burası mı daha çok benziyor? Burası mı daha çok benziyor? Şöyle şurayı kırpalım. Bir de şöyle boyamızdan alalım tekrardan. Şuraya şöyle bir tane daha koyacağım. Bakayım, aynen şu an daha iyi. Evet evet benzedi. Şimdi buraya top top dondurmalarımı koyacağım. Hemencik ilk önce çikolatalı dondurmamdan başlayacağım. Çünkü dediğim gibi çikolatalı dondurmaya bayılırım bayılır. Hemen şöyle ilk topumuz çikolatalı oluyor. Vallahi canım çekti ha. Şöyle şuralardan akıyor gibi yapalım hatta. Şimdi üstündeki topa da çilekli koyacağım. Şöyle. Ay bu vişneli oldu. Şöyle çilekli koyuyorum. Ay en üstüne de vişne dikeceğim arkadaşlar. Çok güzel olmaz mı vişneli? Şöyle oldu mu? Bence çok güzel oldu. Şimdi şurayı bir de birazcık şöyle yapalım. Çikolatayla çilek birleşmiş gibi olsun. Üstüne de son olarak şöyle turkuaz koyacağım. Bu turkuazlı neyli oluyordu hatırlamıyorum adını ama o kadar güzel ki, o kadar güzel ki çok beğenirim bu turkuazlı dondurmayı da. O yüzden şöyle turkuazlı şöyle koyuyoruz. Oh!
Vallahi yeme de yanında yat. Üstüne de şöyle bir tane vişne koyacağım. Bu da vişnemiz. Vişnenin de şöyle hemencik bir tane kabuğu olsun. Tamamdır, işte oldu. Başka bir şey olur mu dondurmada? Şöyle dondurmanın külahı üçgen üçgen gibi bir şeyler oluyor ya. Öyle bir şey yapacağım. Şöyle külahın çizgilerini yapacağım. Böyle bakayım, bu çok koyu olmuş. Hemencik şuradan birazcık daha alıyoruz. Bunu birazcık daha beyazlatıyoruz. Evet, şimdi daha iyi oldu. Şöyle külahımızı şekilli külah yapacağım. Bakayım, vay güzel oluyor. Bakın bakın. Şöyle şurayı da şuradan şöyle aşağı indireceğim. Nasıl, beğendiniz mi? Hatta şöyle yapalım. Şuradan şöyle aşağı insin. Hoppa. Vay be, güzel oluyor. Şuradan da tekrardan şöyle ortada buluşturalım şuraları. Hoppa. Burayı da şöyle indirdik mi? Vay be. Vallahi tatlı oldu ha. Şurayı da şöyle yukarı doğru birleştirelim. Evet, ne diyorsunuz? Bence çok güzel oldu. Bakın külahım da olduğuna göre artık bitirebiliriz. Öğretmenim, öğretmenim işte bitti. Aa durun. Arkasına bir şey çizelim. Arkasına ne çizebiliriz? Arkası boş kaldı gibi. Hatta şöyle külahımın altını da mı yapsak ya? Şurayı birazcık daha mı uzatsak? Ne diyorsunuz? Şöyle aşağı doğru uzatabiliriz ama bu rengi nasıl yakalayacağım geri? Bu rengi beyazdan mı? Şuradan mı yakalıyoruz acaba? <gasps> Eyvah, bir şey oldu. Ay, bozdum külahımı. Neyse şöyle yapalım ya. Şurayı şöyle bu renk yapalım. Ne olacak ki? Hatta birazcık kahverengilik eklesem belki düzelebilir. Şöyle kahverengi getir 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 getir. Kaç ton açmıştık ki acaba? Bakayım. <gasps> Eyvah. Olmadı. Neyse şöyle şununla boyayayım ya. Bir şey olmaz. Evet. Bitti öğretmenim, çizdim.
Ay hadi çocuklar, çok geçe kaldınız yine.
Bitti öğretmenim benimki de.
Hadi o zaman ben şöyle benimkini şu tarafa doğru asacağım. Bakın dondurmama, bence tatlı gözüküyor.
Bakayım nerede nereye astın?
İşte buraya astım. Beğendin mi sence, güzel olmuş mu?
Vay çok güzel olmuş. Sen yaparsın da güzel olmaz mı?
Ha, teşekkür ederim. Peki senin dondurman nasıl?
Benimki de böyle hemen göstereyim.
Nereye asabilirsin? Bu ne ya? <laughs> Kerem komiser, bu yine ben miyim yoksa?
Evet, en güzel dondurma senli dondurma.
<laughs> Benli dondurma mı? <laughs> Bu birazcık komik gözüküyor. Ama güzel olmuş, teşekkür ederim.
<laughs> Beğendiğine sevindim. O zaman al bakalım, bunlar da sana hediye.
Yiyeyim bari birazcık. Oo, güzelmiş.
Dur, onlar benim kalbim. Niye yiyorsun?
<laughs> Yiyeyim diye vermemiş miydin ya? Öğretmenim, öğretmenim artık diğer resme geçebiliriz.
Ama ben sana onları hediye etmiştim.
Olsun, ne olacak ki? Yedim ben de, tadı çok güzelmiş. Canım arkadaşlarım, sizler de bu videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlara çok beğendim yazmayı unutmayın. Ve devamını istiyorsanız lütfen hemen like atın. Bu videoya 5000 like gelirse devam mutlaka gelecek. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.